Libya'daki gelişmelerle ilgili bence en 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 kritik açıklama Libya Meşru Hükümeti'nin İçişleri Bakanı Türk kökenli Fethi Başağa'dan geldi. Ben fikri takibimi sürdürmekte bu konuda kararlıyım. Bütün ekranlardan da söyleyeceğim. Fikri takip gazeteciliğin esasıdır. Bir konunun takibine başladıysanız sonuna kadar gideceksiniz. Uzatmayayım. Şimdi Fethi Başağa hepimiz için çok ciddi bir alarm verdi. Ama onun öncesinde bir açıklamayı söyleyeyim. Niçin bu alarmın verildiğini de ifade ederiz. Efendim, bu Halife Hafter denilen adamın bir askeri basın sözcüsü var. Adı da Sakur El Caruşi sanıyorum. Sakur El Caruşi bu Elvatiye üssünün kaybedilmesi ve meşru hükümet kuvvetlerinin, Libya meşru hükümet kuvvetlerinin harekatının devam etmesi üzerine müthiş bir sinirli halde çıktı. Dedi ki bundan sonra dedi bütün Türkiye'ye ait ne kadar hedef varsa Libya'da bizim doğal hedefimizdir. Bu hedefleri Libya Hava Kuvvetleri diyor o, kendilerini Libya olarak gördükleri için. Libya Hava Kuvvetleri doğrudan hedef alacaktır. Sivillerden, Türklerin, Türk hedeflerinin bulunduğu bölgelerden uzak durmalarını tavsiye ediyoruz dedi. Şimdi bu açık bir tehdit. Sonra bizim Ankara'dan kaynaklardan yapılan açıklamada da çok net uyar. Çünkü Dışişleri Bakanlığı böyle şeyler için çok fazla konuşmaz. Türk hedefleri hedef alındığı an itibariyle Hafter'in karargahı başta olmak üzere bütün Libya isyancı askeri hedeflerinin direkt Türkiye tarafından hedefe alınacağı da duyuruldu. Şimdi bu olay bu. Yani bir hava saldırısı üzerinden Türkiye'nin oradaki İHA'ları, SİHA'ları, teknik ekipmanları ve kısmen de tabii ki askeri uzmanları ve birlikleri tehdit altına alınmış vaziyette. Ama bu açıklamayla bağlantılı ve sanki birbirinden bağımsız olan bu açıklamalar birbirini nasıl tamamladı onu söyleyeceğim. Fethi Başağa dedi ki Suriye'nin Himim Havalimanı'ndan, Suriye'nin Himim Havalimanı neresi o? Rusya'nın havalimanı. Rus üssü. Rus savaş uçaklarının bulunduğu üs Himim Havalimanı. Suriye'de bütün o saldırıları o uçaklar oradan havalanarak yaptılar. Halep'ti, İdlib'ti, şuydu buydu. Oradan havalanan 8 Sovyet dönemi savaş uçağı Doğu Libya'da konuşlandı, bir havalimanına indi dedi. Şimdi 8 Rus uçağından bahsediyoruz. Hafter'in üslerinden birini araştırdım. Meğersem El Hadim diye bir Birleşik Arap Emirlikleri üssü var orada, hava üssü. Birleşik Arap Emirlikleri El Hadim üssünü yeni yapmış. Hafter'e destek verecek ya. Hem oraya dronlarını indirmiş hem teknik ekipmanlarını getirmiş ve bütün faaliyetlerini El Hadim'den sürdürüyor. Bir defa o 8 uçak evet El Hadim'e inmiş. Birleşik Arap Emirlikleri'nin üstüne. Peki tipleri ne? 6 tane MiG-29, 6 MiG-29, 2 Su-24, 2 Sukhoi 24. Bunlar bir önceki jenerasyon Sovyet uçakları. Büyük bir olasılıkla bunları yani Suriye pilotları kullanmıyor. Ne demek istediğimi anladınız. Ve şu önemli, bu 8 uçak Suriye'den Doğu Libya'daki El Hadim Birleşik Arap Emirlikleri üssüne doğru uçarken iki çok gelişmiş Rus savaş uçağı da onlara eşlik ediyor güvenlik sağlamak için. Onlar biliyorsunuz en gelişmişleri Sukhoi 35. Sukhoi 35 ve bunlar inmişler. Operasyonlara başladılar mı bilemem. Ama Rusların bir yere hava kuvveti göndermesi halinde neler yaşandığını biz Suriye'den gayet iyi biliyoruz. Halep'ten biliyoruz, İdlib'den biliyoruz. Bütün katliamların, hava katliamlarının yaşandığı bölgelerden Suriye'de biliyoruz. Kadın, erkek, çoluk, çocuk nasıl öldürüldü, fırınlar nasıl havaya uçuruldu, hepsini biliyoruz. Şimdi bu 8 uçak Himim'den niye oraya gönderildi ve ne oldu? Şimdi Mevlüt Çavuşoğlu Rus mevkidaşı Lavrov'la görüşmeler yaptı. Bir ateşkes sağlanması yönünde bir irtibat kuruldu diye görüyorum açıklamalardan ama yani Ruslar hiçbir ateşkes sürecine zayıf girmez. Yani Rus devlet geleneğinde böyle bir hikaye yok. O yüzden şu anda El Batiya'yı kaybetmiş Hafter'le ateşkes sürecine Ruslar bugün itibariyle girmez. Evet, açıklama yaparlar, Çavuşoğlu'na da derler, evet, ama mutlaka ama mutlaka bir yerden Hafter'in düşmanı olarak gördükleri ve tabii kendilerinin de düşmanı olarak gördükleri meşru Libya hükümetinin askerine bir yerden çok ağır kayıp verdirirler. Verdirmeden o masaya oturtmazlar. Böyledir bunların planı. Şimdi bu 8 uçak geldi ve yarın itibariyle neyle karşılaşacağız hep beraber izleyeceğiz Fikri Takip'te. Bu arada bir takım siyasi olayları ve askeri olayları söyleyeyim. Biliyorsunuz iki kasabayı almıştı El Vatiya'dan sonra meşru hükümet güçleri. El Asaba kasabası veya El Asabiya kasabasına da geldiler ama oradaki Hafter yanlısı aşiret ve ihtiyarlar heyeti kasabanın meşru hükümetin askerlerini kasabaya sokmama kararı aldı. Çatışırız dediler. Ama şimdi hep söylüyorum, Libya'da özel durumlar var aşiretler arası bağlar nedeniyle. Ordu da girmedi ve çatışmadı. Hani bir iki çatışma olmuş ama kısa olmuş ve durdu. Ve mutlaka bir görüşmeler zinciriyle ve kan dökmeden oraya girmeye çalışacaklar. Çünkü kan döküldüğü an itibariyle Libya'da aşiretler bunu bir yere yazıyor ve o kan dökülmesini de affetmiyorlar. Sonrasında da ciddi problemler yaşanıyor. Anladığım kadarıyla El Asabiya'da bir sorunu var meşru yönetimin. Bu arada Birleşik Arap Emirlikleri dronları, silahlı insansız hava araçları El Cufra'dan kalkıp yine aynı bölgede bazı zararlar verdiler meşru hükümet güçlerine. Meşru hükümetten yapılan açıklamada ise çok net olarak isyancıların Tarhuna, Mizda ve Güney Trablus'tan derhal çekilmelerini, hatta silahlarını teslim ederek teslim olmalarını ve son derece adil bir yargılama sürecinden sonra serbest kalabileceklerini ifade eden açıklamalar yapıldı Trablus'tan. Bakalım onlara nasıl bir cevap gelecek, ne olacak, ne bitecek onu göreceğiz. Bir başka siyasi anlamda önemli gelişme yine meşru yönetimin adına iyi bir gelişme. Kaddafi yanlısı El Cemahiriye televizyonu var. Hala orada tabii ki Kaddafi yanlısı bir güç var, yani onu da atlayacak halimiz yok. O El Cemahiriye televizyondan yapılan yorum açıklamada Hafter, Halife Hafter bir emperyalist işbirlikçisi olarak değerlendirildi. Bugüne kadar Kaddafi yanlıları da Hafter'le beraber çalışıyorlardı. Fakat son gelişmeler çerçevesinde anladığımız kadarıyla onlar da durumu değiştirmiş vaziyette ve şöyle denildi, durumu anlatmak için güzel bir gerekçe bu.
Askeri liderler esasında ordularının başında cephede savaşırlar. Sen Garya'nın düştüğünü biliyorsunuz, meşru hükümeti almıştı. Garya'nın düştüğünü tam 3 gün sonra öğrenmiş ve El Vatiya'nın düşeceğini görmeden evinde yaşamaya devam etmiş bir adamsın. 1,5 yıldır cephede görünmüyorsun. Bunun tersine cepheden 1000 kilometre mesafedeki lüks şatonda, evinde arka arkaya petrol bağlantılı ticari görüşmeler yaparak parana para katıyorsun dediler. Daha ne desinler Kaddafi yanlıları ve bu çerçevede de yaptıkları açıklamayla artık Hafter'in yanından ayrıldıklarını söylediler. Meşru yönetime mi geçtiler? Hayır. Meşru yönetime geçmediler ama Hafter'in yanından ayrıldıklarını da ifade ettiler. Zor bir dönem. Tekrar başa döneceğim. Himim üssünden Libya'nın doğusundaki El Hadim üssüne inen o 8 Rus savaş uçağı benim midemi fena halde bulandırmış durumda. Bunu tabii ne yapacaklar, ne edecekler bir bakacağız, göreceğiz ve ona göre takibini yapacağız.